Oo Suna Hanım. Hayırdır, nereden bu saatte?
İşe gittim.
İşe. Otele mi gittin?
Evet.
E sen otelden ayrılmamış mıydın? Hani tazminatını vermişlerdi.
Aradılar beni. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben de uzatmadım, kabul ettim.
Harika, çok sevindim vallahi. İyi yapmışsın, iyi yapmışsın kızım. Kin tutmadığın iyi olmuş çünkü kin tutana yüktür.
Öyle, öyle.
Kızlar, yorulduk. Hadi bir çay demleyin de içelim.
Biz Sunay'la hallederiz babacığım, kalk.
Ablam sen demlesen, vallahi ben çok yoruldum. Ha?
Çok mu yoruldun? Hı? Kim yordu benim kardeşimi? Kim yordu benim kardeşim? Kardeşim kim yordu? Hı?
Hay benim eşek kafam ya. Hepsi benim yüzümden oldu.
Üzülme oğlum, ne yapalım? Olmuşla ölmüşe çare yok, değil mi? Önemli olan biziz. Ailemiz. Biz nereye gidersek orası bizim. Öyle değil mi? O yüzden gün ola hayrola.
Doğru diyorsun da baba. İnsan üzülüyor işte. Yani bizim çocukluğumuz bu kahvede geçti. Mesela şu ağacın dili olsa da konuşsa değil mi?
Konuşsa konuşsa kovboyculuk oynama niyetine beni ağaca bağlıyordun, sonra bırakıp gidiyordun.
Ne yapayım kızım, sen daha saf değildin.
Saf değildim abicim, çocuktum. Arada bir fark var.
Duydun mu baba? Fark varmış, saf değilmiş. Hiç hatırlamıyor.
Hatırlıyorum. Hatta sen nedense sürekli kovboy oluyordun, biz de Kızılderili oluyorduk.
Şaşırdık mı? Asla şaşırmadık. Rafet'in işi bu çünkü. Rafet her zaman güçlünün yanındadır Sunacığım.
Hiç alakası yok canım kardeşim. Sen beni hiç tanıyamazsın.
Ay ben seni var ya doğduğum günden beri tanıyorum canım. Sen hiç merak etme.
Şaka mı bu şimdi ya? Komik mi bu?
<laughs> Saniye. Hiç güleceğim yoktu kızım ama ben de korktum ya.
Baba sen bari yap. Topla şunları. Saniye bak, benim canımı sıkma. Seni öyle bir çarparım. Saniyede 60 değil 160 kere gidersin.
Rafet, abicim canın çok yanıyor mu? Biz çünkü çok korktuk az önce.
Devam et saniyeciğim. Böyle üzerime oynamaya devam et kardeşim. Ben bunların hesabını sana sorarım.
He he sorarsın. Aa, bana bak, gramofonu getirmedin mi sen?
Yo, babam sen git ben getiririm dedi.
Aşk olsun Rafet abi ya. O ağır şeyi taşıtacaksın adama. Sen ne bakıyorsun onun öyle dediğine ya?
Ağır değil o kadar ya. Ağır mı?
Aa, ben uğurlu fincanımı unuttum. Babam dükkandan çıkmadan alayım.
İyi tamam. Gramofonu rafın altına koydum ha. Plakları da al.
Tamam alırım.
Tamam.
Tamam hadi. Öptüm.
Torbalarda da plaklar var. Onları da getir bari.
Tamam.